Esma radıyallahu anhuma naklediyor. Diyor ki annem benim yanıma geldi. Kendisi müşrik idi. Efendimiz'den fetva sordum. Dedim ki kadimet aleyye ummi ve hiye râgibetun. Annem bana geldi. Kendisinin benden bir kısım beklentileri var. Yani ihtiyacı var demek ki maddi olarak. Kızından yardım istemeye gelmiş. Ya da râgibetun ifadesi böyle biraz takdiri bir anlayışla yaklaşırsak İslam'a çok sıcak değil. Râgibetun anil İslam şeklinde anlaşılabilir. İslam'a mesafeli, İslam'a çok sıcak bakmıyor. Ya da benden bir kısım beklentileri olduğu için geldi mali bir yardım olarak. Anneme bir takım şeyler ikram edeyim mi? Yani sıla-i rahimi onunla devam ettireyim mi diye soruyor. Efendimiz buyurdu ki naam, evet, annene sıla-i rahim yap, annene ikramda bulun. Demek ki beklentisi neyse senden mali olarak, maddi olarak onu karşıla. Buna onay veriyor Efendimiz. Burada sahabe-i kiramın bir hassasiyeti dikkatimizi çekiyor. Hazreti Esma'nın yanına gelen annesidir. Annesine ikramda bulunsun mu bulunmasın mı, ona nasıl muamele etsin, onu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyor. O konuda kendisinden fetva istiyor. Bu sahabe-i kiramın hassasiyetini gösteriyor. Efendimiz de ona sıla-i rahim yapabileceği yolunda, öyle diyelim, fetva veriyor. Buradan arka plana bakarak şöyle bir netice çıkarabiliriz. Müşrik bir yakınımız, Allah korusun annemiz, babamız, dedemiz, nenemiz neyse bize muhtaç olmuş, bizden yardım istemek üzere gelmiş ise ona yardım edelim mi? Yardım edelim. Demek ki tek başına gayrimüslim olması, yakınlarımızın gayrimüslim olması onlarla sıla-i rahimi kesebileceğimiz ya da kesmemiz gerektiği anlamına gelmez. Onlarla sıla-i rahimi devam ettirebileceğimiz durumlar vardır. Bu kapı kapalı değil yani. Hazreti Esma'nın Hazreti Ayşe validemizin anne bir kardeşi olduğu zikredilmiş o tercümede. Bu doğru değil. Baba bir kardeşidir. Anneleri farklıdır. Hazreti Esma'nın annesi Kuteyle veya Kayle adıyla bilinen bir kadın. Hakkında çok fazla bilgi yok. Hazreti Ebubekir'le Mekke döneminde Biset'ten önce evlenmişler. Hazreti Ebubekir 21 yaşındayken 10 sene önce Biset'ten Hazreti Esma dünyaya gelmiş ve ilk Müslüman olanlar arasında 18. sırada İslam'a girmiş diyor kaynaklar. Çok dirayetli bir kadın. Aşere-i Mübeşşere'den Zübeyir İbni Avvam radıyallahu anh ile evlenmiş. O evlilikten Abdullah İbni Zübeyir ve birkaç daha evladı olmuş. Abdullah bin Zübeyir biliyorsunuz Haccac-ı Zalim döneminde bir hurucu oldu. Bayağı bir başta Hicaz bölgesi olmak üzere halife sıfatıyla bayağı bir süre genişçe sayılabilecek bir coğrafyada hüküm sürdü. Fakat daha sonra Haccac-ı Zalim'in gaddarca, işte bugün nasıl Rusya Ukrayna'ya saldırıyor, Sivil demiyor, hastane demiyor, ev demiyor. Yerle bir ediyor. Haccac da zalimliğini göstermiş o dönemde. Abdullah bin Zübeyir radıyallahu anh'ı ele geçirmek için bayağı bir katliam yapmış. Ve nihayet ele geçirmiş Abdullah bin Zübeyir'i ve asarak şehit etmiş. O hadise öncesinde İbn Zübeyir annesine danışmış. Benim yanımda yakınımda çok fazla kimse kalmadı. Adamlarım beni terk etti. Haccac acımasızca saldırıyor, ne yapayım? O da diyor ki sen bir iş için çıktın ortaya, haklı olduğunu düşünüyorsun. Ben de öyle düşünüyorum. Nereye giderse gitsin, inceldiği yerden kopsun, sakın geri adım atma. Geri adım atmıyor ve şehit ediliyor. Hatta mübarek naaşı idam sehpasında bir süre kalıyor. Oradan indirmiyor zalim. Hazreti Esma'nın o süreçte 100 yaşında olduğu, yaklaşık olarak 100 yaşında olduğu söyleniyor. Gözlerini kaybetmiş. Haccac'ın yanına gidiyor. Artık diyor onu oradan indir. O da ona hakaret ediyor. İşte bunak kadın filan diye hakaret ediyor. O da diyor ki yok ben bunak falan değilim. Hakikaten kaynaklar da öyle söylüyor. Ne bir dişi dökülmüştü diyor kaynaklar. O yaşta ne hafızasında bir bozukluk vardı. Ama diyor ben Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin haber verdiği bir şeyin gerçekleştiğini görüyorum sende. Bunlardan birisi bir yalancı peygamber, bir de çok kan dökücü, gaddar, cani çıkacak Kureyş'ten diye söylemişti Efendimiz. O yalancı peygamber Hazreti Hüseyin Efendimizin vefatından sonra güya onun intikamını almak için ortaya çıktı. Sonra kendi peygamberliğini falan ilan etti. El-Muhtar bin Ebi Ubeyd Es-Sakafi. Yalancı bu. Gaddar seffah da ben eminim ki sensin dedi ona. Ve evladının şehadetinden kısa bir süre sonra, bir ayı bulmayan farklı günler zikredilmiş. 3 gün, 10 gün, 20 gün gibi. Bir ayı bulmayan kısa bir süre sonra kendisi de vefat etmiş. Tabiinden Said İbnül Müseyyib çok iyi rüya tabir edermiş. Bu rüya tabirini Hazreti Esma'dan öğrendiğini söylüyor kaynaklar. O da Hazreti Ebubekir'den öğrenmiş. Bir de biz onu hicret esnasında Hazreti Ebubekir'le Efendimiz yola çıkmak üzereyken bir yol hazırlığı yapıyorlar. Bir yiyecek bohçası hazırlıyorlar. O bohçanın ağzını bağlayacak bir ip bulamıyorlar da Hazreti Esma belindeki kuşağı çözüp ondan bir parça yırtıp o şeyin ağzını bağlıyor. Kalanı da beline bağlıyor. Başka bir rivayette de su kırbasının ağzına bağlıyor. Onun için ona Zatun Nitakayn diyorlar. Yani iki kuşaklı anlamında. Böyle dirayet sahibi bir hanım. Hazreti Ayşe validemizden yaklaşık olarak 10 yaş daha büyükmüş.